Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Evet, yarın gelecek olan ürünler bizim buraya erken geldi ve sizler için böyle erken çekim yapmak istedim. Evet, bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, yarın neler geliyormuş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle üçü bir arada fresh press var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise seksen lira arkadaşlar. Bu şekilde e, gayet güzel bu şekilde. Evet, burada ise Boriskat üçlü kahve bardakları var arkadaşlar. Fincanları bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da fiyatları e, otuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada ise renkli baskılı bora e, bardakları, kupa bardakları var bu şekilde arkadaşlar. Şöyle farklı renkleri de var, bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar böyle e, fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Bunlar gayet güzelmiş. Farklı farklı renkleri de var bu şekilde. Ben çok beğendim bunları bu şekilde. Evet, burada ise alüminyum kaseler var. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise yedi lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise sekizli kapaklı kahve karton bardakları var bu şekilde. Fiyatları ise on beş lira arkadaşlar. Evet, burada ise kahve filtre kağıdı var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da kırk adet var. Fiyatı ise otuz, on beş lira arkadaşlar. Evet, burada ise pasta tabakları var. Hint pasta tabakları bu şekilde. Çok güzelmiş. yirmi santim çapında, fiyatı ise otuz lira arkadaşlar. Evet, bakalım farklı renkleri var mı? Sizler için böyle. Evet, tek renk gel pardon varmış arkadaşlar. Bir de böyle yeşil rengi varmış. Çok güzel. Ee, başka bakalım. Evet, e, bakalım. Evet, bu şekilde siyah rengi de var arkadaşlar. Bir de böyle mavi rengi var. Evet, bunların fiyatları ise otuz lira. Evet, burada ise böyle metal ekmeklikler var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde renkleri çok güzelmiş. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Evet, bir de böyle yeşil tonlarında olanı da var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle çok tatlı ve güzelmiş arkadaşlar. Ee, bu şekilde şöyle rengini göstermek istedim sizlere. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Gayet e, güzel.
Evet, burada ise şöyle yirmi dokuz santim dantel oval e, tepsiler var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da çok tatlıymış. Fiyatları ise elli beş lira arkadaşlar. Böyle kahve tonları, bir de böyle siyah rengi var. Bunların böyle kupları da e, böyle tahtadan oluyor arkadaşlar. Şu rengi ben çok beğendim. Bu şekilde göstereyim. Bir de böyle mavi rengi var. Onu da göstereyim. Evet, fiyatları ise elli beş lira arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise yirmi dört santim çapındaki metal e, kulplu tepsi ve sunumluk arkadaşlar. Evet, bunlar da şöyle sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da gayet e, güzelmiş. Fiyatları ise otuz beş lira arkadaşlar. Mavi, bu da aynı şekilde böyle kahve tonları, krem yani yeşil var. Bir de siyah rengi var. Bunlar da böyle çok güzelmiş. Fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle kadın ekose pijama takımları var arkadaşlar. Bu e, fiyatı yüz yirmi lira. Bu şekilde zaten göstereyim sizlere böyle görselde olduğu gibi. Evet, burada ise e, Leton erkek kışlık ayakkabıları var. Bu şekilde göstereyim. Bunu da şöyle sizlere. Fiyatları ise iki yüz otuz T L arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise erkek oduncu gömleği var. Bu şekilde göstereyim. Bunları da şöyle sizlere. Evet, fiyatları ise yüz kırk T L arkadaşlar. Bir de böyle farklı oduncu gömlek kırmızı ekose. Bu hafta zaten ekose konsepti arkadaşlar. Burada ise onlu makara, e, onlu makara seti var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunlar böyle tane paket halinde bu şekilde. Evet, fiyatları ise evet bunlar böyle mini boyu, fiyatı yirmi lira arkadaşlar. Burada ise böyle e, şöyle göstereyim sizlere bir tanesini. Evet, bunlar da e, onlu olarak böyle makara seti. Bunun da fiyatı yirmi üç T L arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise böyle kadın eldivenler var bu şekilde. Ee, bunlar da yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bir de böyle siyah renkleri var. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise böyle kadın havlulu böyle çoraplar var. Bunlar böyle yumuşacık, çok güzel. Böyle farklı renkleri var. Şöyle sade olanları da var. Şöyle hepsini sizlere göstermek istiyorum. Ee, bunların da tane fiyatı yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar böyle çok güzel, tatlı, böyle farklı farklı renkleri var. Evet, burada ise böyle mutfak havluları var arkadaşlar. İkili kurutma bezleri var bu şekilde. Evet, bunun fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde kurutmalık.
Evet arkadaşlar, burada ise borosikat figürlü bar, kupa bardakları var bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları elli lira arkadaşlar. Böyle farklı desenleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle çok tatlı ve güzelmiş. Evet, bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi elli lira arkadaşlar. Evet, burada ise keramik, e, keramik kaseleri var arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da böyle e, siyah renkte. Fiyatları ise yirmi üç lira arkadaşlar. Evet, burada ise keramik kaseler var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da on sekiz santim çapında, fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise yine Keramika markasının Ege böyle tabakları var. Servis tabakları yirmi altı santim çapında, fiyatı ise otuz beş lira arkadaşlar. Yine Keramika markasının bu şekilde tabakları var arkadaşlar. Pasta tabakları on sekiz santim çapında, fiyatları ise e, otuz lira arkadaşlar. Evet, burada ise mini kahve yanı su bardakları var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle mini, gayet güzel, fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Burada ise böyle e, mini çerezlikler var. Lokumluk arkadaşlar ve çerezlik. Evet, bunlar da bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise yirmi beş lira arkadaşlar. Bunlar da böyle gayet e, güzel. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde e, böyle kristal kupa bardakları var. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları yirmi lira arkadaşlar. Evet, burada ise yine Keramika markasının bu şekilde varil e, kupa bardağı var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da on santim çapında. Fiyatları ise yirmi üç lira arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin etnik çay seti var arkadaşlar. Bunlar on iki parça. Fiyatları ise yüz yirmi lira arkadaşlar. Evet, bunu şöyle sizlere bir tanesini göstermek istiyorum. Bu şekilde altlı. Ee, bir de böyle bardağında şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar böyle gayet e, güzel bir şekilde. Fiyatları ise yüz yirmi lira arkadaşlar. Evet, burada ise e, çok amaçlı zaten la, pardon lazer kesim böyle bıçakları var arkadaşlar. Fiyatları ise on yedi lira arkadaşlar. Böyle farklı renkleri de var bu şekilde. Evet, burada ise tezgah üstü ketçaplık, havluluk var bu şekilde. Bunların da fiyatları yüz lira arkadaşlar. Evet, burada ise bu şekilde sunum tepsisi var. Bu şekilde göstereyim. Bu da çok güzelmiş. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar.
Evet, burada ise keramika e, kristal kahve bardak pardon böyle kahve fincanları var bu şekilde arkadaşlar. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yüz elli lira arkadaşlar. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Evet, şöyle sizlere bir tanesini çıkarıp göstermek istiyorum. Evet, bunlar bu şekilde. Fiyatları ise yüz elli T L arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin mini böyle borcamı var arkadaşlar. Baton kek kalıbı bu şekilde. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde meşrubat bardakları var. üç yüz altmış beş C C çapında, fiyatı elli lira. Evet, yine Paşabahçe'nin bu şekilde beş yüz kırk C C çapındaki bardakları var. Fiyatları ise kırk lira arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.